Günlerdir bir şey konuşuluyor. Yavuz Ağıralioğlu istifa edecek. Yavuz Ağıralioğlu rahatsız. Yavuz Ağıralioğlu şöyle. Ben bir kere tekrar o merak içerisinde olanlara söylüyorum. Yavuz Ağıralioğlu İYİ Parti'den istifa etmeyecek. Nokta. Ne yapacak? Nöbet tutacak. Ne nöbeti? Aha işte bu nöbet. Aha işte bu nöbet. Yani en azından İYİ Parti'de organize edeceği isimlerle birlikte bu deyyus ne diyor diye tepki gösterin. HDP bu deyyusla ilgili bir şey söylemeyecekse, ey altılı masanın lideri Kemal Kılıçdaroğlu, kendi adına git onlarla görüş, benim adıma görüşme dedirtebilir minin hesabını yapıyor Yavuz Ağıralioğlu. Peki altılı masanın ortak lideri olarak HDP ile bu Karayılan'ın yaptığı açıklamadan sonra görüşmeye gidecek olan Kemal Kılıçdaroğlu'na Meral Akşener'in bir çift lafı olacak mı mesela? Bir çift. Ufak. Bir dakika. Şşt. Dur orada Kemal Bey. Kararını değiştir. Sen artık Cumhurbaşkanı adayısın. Git kendi adına konuş. Kendi adına, benim adımı orada lekeleme. Diyecek mi? Ve şu Karayılan'ın APO'ya özgürlük meselesi, APO'ya özgürlük söylemleri noktasında Meral Akşener şimdiden bir adım atacak mı? Aklından bile geçirme Kemal Bey. Bak bunlar bunu yapmaya başladılar. Canımı ortaya koyarım, siyasi hayatımı yok ederim. Bir çırpıda atarım her şeyi, silerim. Buna bir tepki koy Kemal Bey diyebilecek. Şimdi Meral Akşener'in dostu mu bunlar? Mesela İrfan Değirmenci bu Meral Akşener'in dostu mu? Mesela Merdan Yanardağ Meral Akşener'in dostu mu? Mesela Fatih Portakal Meral Akşener'in dostu mu? Şirin Payzın Meral Akşener'in dostu mu? Ayşenur Aslan Meral Akşener'in dostu mu? Ya bak 2,5 yıldır 12 tane toplantı yaptılar. Bugüne kadar baş tacı edilen Meral Akşener'i bakın 30 yılda, tam da Yavuz Ağıralioğlu'nun söylediği gibi 30 yılda etmedikleri küfürleri bir günde ettiler. Bir günde çıldırdılar, geberdiler. Meral Akşener bunu nasıl yapar diye.
Nasıl yapar? O İrfan Değirmenci kendini yırtıyordu. Meral Akşener'in dosyalarını sokağa salmaya başladı. Yaşar Okuyan diye çıktı, dedi ki ben dedi bu dosyaları açarım diye tehdit etti. Şimdi bütün bunlara rağmen bunların hepsi bir kenara. Meral Akşener bunların düşmanlığını gördü mü kardeşim? Gördü. Meral Akşener'in bunları bu düşmanlığına karşı söyleyecek bir şeyin olması gerekiyor değil mi? Kemal Bey dur. Bak ben bir şey söyleyeyim mi size? Söylendiği gibi, iddia edildiği gibi İYİ Parti'de böyle bir istifa furyası yaşanmayacak. Ama bu hareketler var ya, bu hareketler kazanı kaldıracaklar. Kazan kaldıracaklar. Kim? İYİ Parti'nin içerisindeki memleketini, vatanını, milletini seven isimlerden bahsediyor. O isimler kazan kaldıracak. O isimler meydanlara gittiklerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin diye herhangi bir girişimde bulunmayacaklar. Bunu şimdiden söyleyeyim size. İstihbaratını aldım. Meral Akşener yani bu tabloda memnun mu Allah aşkına? Karayılan'ın yapmış olduğu açıklamalara bakıyoruz. Korkunç. Kime veriyor başka mesaj? Kimin tepki göstermesi lazım?